Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına ve fon analiz videomuza hoş geldiniz hepiniz. Bu haftaki videoda size gümüş fonlarını anlatmaya çalışacağım. Son zamanlarda özellikle gümüşte çok hızlı yükselişler ve çok hızlı düşüşler görüyoruz. E, bu biraz dikkat çekici. Özellikle yükseldiği zamanlarda sizden gümüş fonlarıyla ilgili sorular da geliyor. E, o sorulara binaen bu videoyu hazırlamak istedik. E, daha önce de aslında kanalımızda gümüş fonlarıyla ilgili çok sayıda video hazırlamıştık. Ama hem bir güncelleme yapalım, son durumu anlatalım. Ekonomik olaylarla, günümüzdeki ekonomik olaylarla bağlantısını biraz konuşalım istedik. Bir de gümüşe nasıl yatırım yapabilirsiniz, biraz ondan bahsedelim. E, aslında gümüşe e, külçe gümüş olarak e, yatırım yapabilirsiniz. Buradaki dezavantaj e, bir alım satım arasında, alım satım fiyatı arasında yüksek bir makas olması. E, bu da zaman zaman yatırımcının karını törpüleyen bir unsur oluyor. Ama tabii burada bir hani vergi ödemesi söz konusu olmadığı için bir vergi avantajı var e, bankadan e, bu tür bir alım yaptığınızda. Bunun dışında yatırım fonları vasıtasıyla gümüşe yatırım yapabilirsiniz. Burada da iki tür aslında yatırım fonu var. Birisi benim size bugün burada anlatacağım e, valörlü olarak alıp satabildiğimiz e, gümüş fon sepeti fonları. Bir de borsada işlem gören aynı hisse senedi gibi e, anlık olarak alıp satabildiğiniz e, G M S T R kodlu gümüş borsa yatırım fonu, gümüş E T F'i. E, şimdi e, son günlere baktığımız zaman ben bu videoyu on altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde çekiyorum. E, kanala da bu akşam yükleyeceğiz. Siz saat dokuzdan itibaren izleyebileceksiniz. E, ve günümüz koşulları e, gümüş hem destekliyor hem de köstekliyor. Desteklemesi nasıl? E, gümüş hem altına bağlı olarak altındaki e, günümüz koşullarına e, bağlı olarak e, yaşanan artış aynı şekilde gümüşe de aslında yansıyor. Hatta gümüş e, bunu buradaki yükselişi bazen e, altının katları şeklinde yansıtabiliyor yatırımcısına. Yani altına göre daha hızlı yükselip daha hızlı düşebiliyor. E, bir de tabii ki gümüşün endüstriyel metal olması nedeniyle üretimde de kullanıldığından özellikle işte Çin tarafında bu e, enerji, e, yenilenebilir enerjiyle ilgili rüzgar e, santralleriyle ilgili e, nasıl diyelim altyapılarda gümüş kullanıldığı için e, burada e, bir e, talebe bağlı da bir e, fiyatta artış olabiliyor. Yani e, buradaki üretimin artacağına dair beklentiler gümüşün de fiyatında artışa sebep oluyor.
Ancak son günlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Çin'e ve birçok başka ülkeye uygulamayı düşündüğü bu gümrük vergilerini açıklamasıyla beraber gümüşte de çok hızlı düşüşler gördük. Çünkü özellikle bu yenilenebilir enerji tarafında Çin'in büyük yatırımları olacağını biliyoruz ve bu büyük yatırımlar neticesinde gümüş, gümüş kullanımı artabilir Çin'in. Fakat e, tabii bu e, Amerika tarafından gelen vergilerin e, Çin'e özellikle yüksek oranlarda uygulanması Çin'in bu tür üretimini geriye doğru çekebilir. O nedenle de buradaki haber akışını takip etmek gümüş yatırımları açısından, yatırımcılar açısından oldukça önemli. E, Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşları ne yöne doğru gidiyor? Vergiler nasıl şekilleniyor? Ve bu vergilerin daha yani şu anki e, açıklanan şekilde yüksek kalması gümüşü olumsuz etkiler ama burada Trump'ın geri adım atması, vergileri düşürmesi veya ertelemesi de gümüşü olumlu etkiler. Lütfen eğer gümüş yatırımı yapacaksanız bu haberleri, buradaki bu bilgi akışını takip ediniz. E, şimdi e, peki gümüş fonu almanın e, avantajı nedir? Gümüş fonunda e, bankadaki e, alım satım farkı olmuyor. Gümüş fonlarında tek bir fiyat var. Hem e, gümüş e, borsa yatırım fonunda hem de fon sepeti fonu şeklinde kurulmuş valörlü gümüş fonlarında e, bir e, makas yok, tek fiyat var. Bu bir avantaj sağlıyor yatırımcıya. Fakat bu e, fonların da dezavantajı yüzde on beş stopaj olması. Yani kazancınız üzerinden e, vergi ödüyorsunuz yüzde on beş oranında. Şimdi e, bu bilgileri verdikten sonra hemen İyi Gelir Fon platformuna gidelim. Sizi oraya götüreyim. Ve burada sizinle ben e, piyasamızda gümüşe yatırım yapan e, altı tane fon var. Onu paylaşıyorum. E, ilk sırada gördüğünüz Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu, O Y A K Portföy'ün O T J. Bunun içerisinde de gümüş var. E, fakat bunda hem altın hem platin hem de paladyum da var. Yani dört farklı kıymetli madene yatırım yapan bir fon bu. Gümüşün ağırlığı piyasadaki e, gidişata göre değişiyor bu fonda. Ama ben sadece gümüş yatırım yapmak istiyorum diyorsanız o zaman toplamda beş altı tane fonumuz var. Garanti Portföy'ün G T Z kodlu fonu, Deniz Portföy'ün D M G kodlu fonu, Aktif Portföy'ün M J G fonu, Ak Portföy'ün G U M kodlu fonu, Yapı Kredi Portföy'ün Y Z G'si ve T E B Portföy'ün de G M C'si. Şimdi bu fonlar neden fon sepeti fonu olarak kurulmuş? Bunlar e, gümüşe külçe olarak yatırım yapmak e, yerine daha ziyade yurt dışında çıkartılmış olan gümüş borsa yatırım fonlarına, gümüş E T F'lerine yatırım yapıyorlar. O nedenle de fon sepet, fonlara yatırım yaptıkları için fon sepeti fonu olarak kuruluyorlar. Peki neden külçe gümüşü almıyorlar?
Çünkü aslında size bahsettiğim bu dezavantaj fonlar için de geçerli. Onlar da külçe gümüş almak istediklerinde bu e, alım satım arasındaki makas e, fonun getirisini törpüleyebiliyor. Aynı zamanda da gümüşü bu şekilde bulabilmek zor, arz az olduğu için. O nedenle de fon sepeti e, fonu şeklinde kuruluyorlar. Gümüş fonları e, gümüşteki bu volatil hareket nedeniyle, yani çok değişen yapı nedeniyle yüksek risklidir. Bakın burada risk değerlerini sizin için çıkarttık. yedi üzerinden altı ve yedi risk değerleri görüyorsunuz. Dolayısıyla gümüş yatırımı yaparken riskli bir yatırım yaptığınızı, bazı günler, bazı haftalar kayıplar yaşayabileceğinizi lütfen unutmayın. Ve bunun ne zaman geleceğini de şu anda bilmiyoruz. Çünkü dünyada Trump'ın uygulamakta olduğu tarifelerle ilgili büyük belirsizlikler var. Bunların gümüşe etkilerini bilmediğimiz için burada temkinli olmak lazım. Bunu özellikle vurgulayalım. Şimdi şöyle bir getirilerine bakalım. Son bir ayda altındaki yükselişe rağmen bu tarifeler nedeniyle gümüş fonları değer kaybetti. Aylık kayıpları e, işte yüzde bire yakın, burada en yüksek kaybı görüyoruz. Bir tane fonumuzda aktif portföyün gümüş fon sepeti fonunda bir pozitif getiri var. M J G'de sıfır elli altı. Onun dışında diğer fonlarda kayıpları takip ediyoruz. altı aylık getirilerine baktığımızda ise yüzde on iki ila yüzde on dört civarında değişen getiriler görüyoruz. Yani altı aylığı mesela hep böyle gitseydi e, aylığa vuracak olursak burada yüzde iki civarında bir getiriden, iki, iki nokta yirmi civarında bir getiriden bahsedebiliriz. Yıllık getirilere baktığımızda ise yüzde otuz üç ila yüzde otuz sekiz civarında değişen getiriler var. Yani aslında son bir yılda mevduatın altında kazandırmış bir yatırım aracı olarak düşünebilirsiniz. Ee, ama tabii ki bundan sonra da bu böyle devam edecek diye bir şey yok. Biliyorsunuz geçmişteki getiriler geleceğin e, garantisi değil. Bu yüksek getiriler e, için söylerken biz bunu aslında düşük getiriler için de söylüyoruz. Çünkü o yatırım aracında önümüzdeki dönemde e, oluşabilecek bir e, işte faktör, e, bir olumlu haber bunların getirilerini yukarıya doğru çekebilir. Burada da önemli olan Çin'in e, ve diğer işte yenilenebilir enerji özellikle yatırım yapacak olan ülkelerin vergi oranlarındaki, Amerika'nın uygulayacağı vergi oranlarındaki gidişat burada takip edilmeli. Ben şimdi buradan size örnek olarak e, Deniz Portföy'ün D M G kodlu gümüş fon sepeti fonunu e, göstermek istiyorum. Sizinle de onun sayfasını paylaşıyorum iyi gelirde. Evet, D M G fonuna bakalım. E, son e, hafta beş nokta altmış dörtlük bir getirisi olmuş. Hemen şöyle e, Şöyle geleyim. Evet, son bir ayda bir negatif getiri var ama son hafta bu işte tarifelerdeki geri çekilme, Trump'ın işte ben elektrikli araçlara, işte telefonlara bu tarifeleri doksan gün sonra uygulayacağım demesiyle beraber gümüşe olan talep de arttı ve haftalık getirisi yüzde beş nokta altı olarak gerçekleşmiş bu fonumuzun, ama aylıkta bir kayıp var. Son üç ayda yüzde on altı, altı ayda yüzde on dört yaklaşık, yılbaşından bu yana yüzde on dokuz, son bir yıllık getirisi yüzde otuz sekiz, son üç yılda da yüzde yüz seksen bir kazandırmış. Yani bunu yıllığa bölecek olursak yıllık yüzde altmış civarında bir getiri olmuş. Ama geçtiğimiz yıl yüzde otuz sekiz. Demek ki büyük bir e, kazanç aslında iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarından gelmiş. iki bin yirmi dört gümüş açısından o kadar da iyi geçmemiş. Bakın mesela şöyle, e, burada e, bu fonlarda, gümüş fonlarında negatif getiriler de olabilir demiştim. Onu size aylık bazda da göstereyim. Nisan'da kayıptayız şu anda ama Mart'ta yüzde on iki nokta sekiz kazandırmış. Şubat'ta çok düşük bir getiri var. Ocak'ta sekiz altmış sekiz kazandırmış. Şöyle e, iki bin yirmi dörde gidiyorum. Negatif getirili ayları görüyorsunuz. Aralık'ta kayıp var, Kasım'da kayıp var ama Mayıs'ta yüzde on yedilik bir getiri var. Gördüğünüz gibi çok yüksek getiriler ve oldukça düşük, e, kayıp, oldukça yüksek kayıplarla beraber e, hayatını idame ettiren fonlar bunlar. Örneğin iki bin yirmi üç iyi bir yıl demiştim ama Şubat'ta yüzde on bir buçuk kayıp olmuş. Haziran'da ve Temmuz'da da yaklaşık toplamda yüzde otuzluk bir getiri yazan fonumuz. Burada da fiyat grafiğinin oldukça inişli çıkışlı olduğunu takip edebilirsiniz. E, risk metriklerine baktığım zaman yedili skalada en yüksek e, riske sahip. Standart sapması yıllık bazda oldukça yüksek, fiyatındaki sapmalar bunlar. Aşağı yönlü riski yüksek ve e, iki yüz elli iş gününde yüz on iki gün negatif getiri yazmış. yüz on iki gün boyunca negatif getiri yazan bir fon, yani neredeyse tüm yılın yüzde kırk beşi, yarısından fazlası negatif getiriyle geçmiş. Varlık dağılımına baktığım zaman neler görüyorum? Ee, bu fon bir fon sepeti fonu olduğu için yurt dışındaki gümüş E T F'lerine yatırım yapıyor demiştim. Bakın yabancı E T F oranı yüzde altmış dokuz, on beş Nisan itibariyle ve de e, borsa yatırım fonlarından da almıştı diye hatırlıyorum. Hemen şuradan bir bakayım. E, yüzde sekiz ila yirmi iki, sekiz virgül yirmi iki yok. E, bizdeki e, borsa yatırım fonundan koymamış, yabancı E T F koymuş. E, bunun dışında yüzde sekiz oranında başka yatırım fonlarına yatırım yapmış. E, ve için tabii varmış, özür dilerim. Kıymetli maden cinsinden E T F varmış. G M S T R yüzde on altı oranında yatırım yapmış. yüzde on altı, yüzde altmış sekiz daha yüzde seksen dört ediyor.
Haftalık getirilere bakalım. Haftalıkta güzel bir getirisi vardı. Altının getirisini geçememiş. Altın yüzde yedi kazanmış. E, fonumuz yüzde beş nokta altı. Altının bir buçuk puan altında ve kendi ortalaması da kendi ort-, yani diğer yedi tane fonda ortalamada beş nokta sekiz, yani ortalama kadar kazandırmış haftalık getiriler bazında baktığımızda. E, son mesela yılbaşından itibaren bakalım. Altın gene en yüksek getirili yatırım aracı yüzde otuz iki, bizim fonumuz yüzde on dokuz kazandırmış. Diğer e, gümüş fonların ortalaması da on sekiz nokta sekiz olarak gerçekleşmiş. Yani bu fonlar üç aşağı beş yukarı aynı kazandıran fonlar diyebiliriz. üç yıllık bir fon, sekiz bin sekiz yüz yatırımcısı var ve yedi yüz milyon liralık bir büyüklüğe ulaşmış. E, yönetim ücreti yüzde iki. E, alışta bir gün, satışta üç gün valör var. Yani satış emri verdiğinizde üç gün sonra, üç iş günü sonra paranız hesabınıza geçiyor. Alım için herhangi bir alt limit bulunmuyor. E, bu fonumuzun stopaj oranı yüzde on beş, en başta söylemiştim. E, Tefas'ta işlem gören bir fon, yani kendi bankalarınız üzerinden alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ben bir de son olarak portföy dağılım raporuna bakmak istiyorum. Onu sizinle paylaşayım. E, şöyle indirelim. Evet, e, D M G'nin Mart iki bin yirmi beş, yani yirmi sekiz Mart itibariyle portföyünde neler varmış? Çok kısaca bir bakalım. Çok az bir devlet tahvili, çok az bir mevduat, yüzde üç oranında takas bank para piyasası ve de borsa yatırım fonu, yabancı borsa yatırım fonlarından içinde sadece bir tane tutuyor. yüzde on altı seksen dokuz. Ee, özür dilerim, şurada da var tabii. Z K B kodlu Silver E T F, e, İsviçre frangı cinsinden alınmış. Bir de burada e, Aberdeen'in e, S I V R kodlu E T F'i yüzde on dokuz oranında. iShares'in gene bir E T F yüzde on sekiz ve de S V U S A kodlu fon yüzde on altı buçuk. Dört tane yabancı E T F var. E, bir G M S T R, bizde işlem gören borsa yatırım fonu Q N B'nin, buradan da yüzde on sekiz oranında portföyünde tutuyor. Diğer yatırım fonları çok az. Deniz Portföy'ün emtia serbest fonu çok çok az. Bir de e, gene Q N B'nin e, gümüş serbest fonunu almış yüzde iki nokta yirmi dokuz oranında. E, bir de demiştim ki e, külçe gümüş bulunduruyor. O da burada görüyorsunuz. Evet, dolayısıyla bu fonumuz e, gümüşe ağırlıklı olarak yabancı E T F'ler vasıtasıyla yatırım yapan bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili izleyicilerimiz, en başta yaptığım uyarımı tekrar yapayım. Gümüşe yatırım yapmak istiyorsanız fonlar vasıtasıyla yapabilirsiniz. Avantajı alım satımda bir makas, makas olmaması, dezavantajı yüzde on beş oranında stopajı olması, vergisi olması. Ee, burada e, özellikle son haberleri iyi takip etmeniz lazım. Ee, Çin'in özellikle işte bu e, yenilenebilir enerji tarafındaki yatırımları gümüş arzı açısı, gümüş talebi açısından önemli. E, o nedenle burada Trump'ın uygulayacağı vergi tarifeleri, Çin'le olan bu ticaret savaşının kızışması veya e, işte yoluna girmesi, bu savaşın biraz da olsa sona ermesi oldukça önemli gümüş yatırımı yapmak için. Eğer siz bu belirsizliğe rağmen ben gümüş yatırımı yapmak istiyorum, gümüş fonu almak istiyorum diyorsanız yine de size ikinci bir uyarı yapmak istiyorum. Lütfen paranızın tamamıyla gümüş fonu almayın. Portföyünüzün belli bir oranını buna ayırın. yüz bin liranız varsa diyelim ki on bin liralık ya da işte sekiz bin liralık, yedi bin liralık, artık sizin risk algınız nasılsa ona göre e, yatırım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bunlar oldukça riskli, e, güzel kazançlar sağlayabildikleri gibi kayıplar da yazabilen fonlar. E, tabii bu fondan kaynaklanmıyor ya da fonun yöneticisinden kaynaklanmıyor. Tamamen yatırım yaptığı gümüşün e, hareketlerinden kaynaklanıyor. Yani gümüş yukarı doğru gittiğinde bu fonlarda pozitif getiri yazıyorlar, aşağı düştüğünde de bu fonlar negatif getiri yazıyorlar. Dolayısıyla bu şekilde birazcık daha araştırarak, haberlere bakarak ve de portföyümüzün ufak bir kısmını, işte yüzde onunu ya da maksimum belki yüzde on beşini gümüş fonlarına yatırarak buradaki kazançlardan faydalanmaya çalışabiliriz. Hepinize bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.